Tabii.
Trabzonspor'da yakın zaman içerisinde çok net somut bir örneği var. Abdülkadir Parmak. Ve dün T R T Spor ekranlarında Barış Yurduseven sağ olsun önemli bir haberi paylaştı bizlerle ve şu an telefon attığımızda. Abdülkadir Parmak da az önce bahsettiğimiz konulardan aslında Barış Yurduseven, öyle değil mi? Etkilenen isimlerden bir tanesi ki bu yüzden de galiba e, Trabzonspor'dan ayrılmak istediğini ifade etti.
Evet. Evet, öncelikle e, herkesin yeni yılını kutluyorum. Trabzon'dan iyi yıllar diliyorum.
İyi yıllar.
Sizlere, stüdyoya ve e, rejideki arkadaşlarımın hepsinin yeni yılını kutluyorum. Evet, yeni yılda sağlık diliyorum, sağlıklı bir yıl diliyorum ve futbol bölümünde de sadece futbolun konuşulduğu ana temanın başrolü, yani e, Kadir İnanır'la Türkan Şoray'ın e, futbolcular, top, seyirci ve yöneticilerin olduğunu e, belirterek onlarda kalması gerektiğini düşünerek yeni yılı diliyorum. E, gerçekten Veli çok önemli bir konu. Yani artık sosyal medya özellikle e, hayatımızda bir yana girdikten sonra e, bu işlerin eleştirinin de e, dozu e, çok başka yerlere gitti. Artık işin e, hani çok başka işlere geldi iş. Ve yani tamam, evet, Trabzon'da ben Trabzon genelinde anlatayım. Önceden hani en fazla Trabzon'un evlatları, Trabzonlu çocuklar eleştirilirdi ama artık şimdi bu boyutlar iyice aştı. Evet, anlıyorum. O, bunları söyleyenler e, aslında e, yani on altı yaşında, en fazla yirmi yaş grubundaki e, insanlar ama yeter artık. Yani onların annelerine, babalarına buradan sesleniyorum. Yeter artık. Ve ben bunun altında ilk birinci sebebin kıskançlık olduğunu düşünüyorum. Kendi e, öz çocuklarına, kendi evlatlarına bu şekilde davranmaması gerektiğini düşünüyorum. Hiçbir kulüpte. E, Trabzon'da hiç davranılmaması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü e, Trabzonspor'un tarihini yazanlar bu toprakların çocukları ya da bu topraklara uyum sağlayan e, çocuklardı. Yani onun için e, yani bu çocuklar, bu insanlar Trabzonlular olmasa e, Trabzonspor'un o Trabzon halkının, Trabzonluların o böbürlendiği e, e, o şampiyonluklar, o başarılar olmazdı. Lütfen e, saygı çerçevesinde aileye, aile çok önemli. Yani e, eskiden aileye bir şey denmezdi. Bir pozisyona kızabilirsiniz. Bir pas hatasına kızabilirsiniz. Penaltı yaptırır kızarsınız. Gol yer kızarsınız. Ancak aile başka bir şeydir.
Yani bugün e, aslan bile kaplan bile e, bir ceylana yanında yavrusu varken saldırmıyor. Yani yeter yani. Bu aile işi için cılkını çıkardı. Çocukları yüzüne baktığınızda, antrenmanda gözlerinin içine baktığınızda o parıldıyı görüyorsunuz, o üzüntüyü görüyorsunuz ve buramıza kadar geldi, bizim de geldi. Yani ben abi kendimden görüyorum mesela, kendim yaşıyorum. Hani ki bana bunlar yapılıyorsa o çocuklara neler yapılıyordur. Ee, ve e, Abdülkadir olayı dün öyle. Kendisi de artık e, sonuna geldiğini ve bunlara dayanamadığını bu tür şeyler. Çünkü eşine çok ağır şeyler e, yazılmış. Yani bırakın, bırakın burada söylemeyi, özelde birebir de dahi size anlatabileceğim boyutlarda değil. O yüzden çocuklar e, artık e, bu konuda e, yönetim kurulundan da e, kendilerinden e, affını istediler. Ki yöneticiler de e, yani hatta konuşurken çok olgun davranıp ona yani e, bir nevi hak verdiler. E, şu anda Abdülkadir olayı öyle. Onun dışında tabii geçen sene bunlar Hüseyin Türkmen'e de yapıldı. E, daha önceki senelerde Yusuf Yazıcı'ya yapıldı. Birçok oyunculara yapıldı ama şimdi bakıyorsunuz, sadece bir örnek vereceğim. Trabzonspor'da bazı yabancı oyuncular oynuyor. Ben yirmi beş yıldır bu, bu, bu kulübün muhabirliğini yapıyorum. Sanırım da bu örneği vermeye hakkım var. Ee, bazı yabancı oyuncular oynuyor, oynuyor. Bu oyuncularla Abdülkadir'in kimliğini değiştirsek. Ben size soruyorum yani samimiyetten, bu kimliği değiştirdik. Abdülkadir oldu o oyuncu, o oyuncu oldu Abdülkadir. Nasıl bir tepki olur? Yani ne olur, ne konuşulur? İnanın hiç eleştirilmez.
Yabancı her zaman yabancı her zaman daha değerli.
on milyon euro derler. on milyon euro isterler. on milyon eurodur bizim oyuncumuz derler. Onun için e, yapmamaları lazım. Bu böyle artık bu iyi boyutlara gitmiyor. E, Trabzonspor, Abdülkadir'in dışında tabii e, biraz da e, kadroyla ilgili problemleri var. Biliyorsunuz üç tane kadro dışı var. Bu oyunculara kulüp bulmalara söylendi ki Diabate de dahil buna yaklaşık beş milyon euroluk bir maliyet söz konusu. E, bir buçuğu bonservis, üç yıllık birer milyon eurodan e, kendisiyle sözleşme yapıldı. İşte vergisi, menajerlik ücretini koyduğunuzda beş milyon euronun üzerinde bir rakam. E, bunun dışında tabii Abdullah Avcı da e, ayrıca yaklaşan transfer döneminde de e, transfer istiyor. Trabzonspor'un bu konuda da temasları var. Mestan Fofana e, Trabzonspor'un ilgilendiği oyunculardan bir tanesi. Başakşehir'le ilgili Mahmut ve Crivelli yoklaması var. E, yani yine e, Karagümrük'ten e, Lucas Biglia ile Alessandro Ramazan gibi oyuncuların durumları soruluyor, konuşuluyor. Başka oyuncular, Abdullah Avcı'nın verdiği oyuncular var. E, Trabzonspor transferde e, bir hayli e, hareketli geçecek gibi devre arasında. E, Karagümrük maçı öncesinde ise Bordo Mavi takımda Vitor Hugo bugün de antrenmana çıkmadı. Macit Hüseyin çıkmadı. O da elinde uzun süredir devam eden hastalık vardı. M R'a gitti tedbir amaçlı ama e, Vitor Hugo bu hafta tamamen antrenmana çıkmamış oldu böylece. Yarın belki son antrenmanda e, bir denenebilir mi, ona da sağlık heyeti karar verecek. E, yüksek ihtimalle de bu maçta oynamayacak bu gidişte. E, Hüseyin'in oynayacağını e, duyuyoruz. Hüseyin'i ya da Gaston Campi'den birini tercih edecek. E, Karagümrük maçında Abdülkadir Ömür ve Ekuban'dan iyi haber geldi. E, Bordo Mavi camiaya. Bu iki oyuncu da antrenmanlara çıktı ve bu iki oyuncunun da Karagümrük maçında oynaması bekleniyor diyorum. Eğer sorunuz yoksa şimdi sözü size bırakıyorum.
Teşekkürler Barış Yurduseven. Ağzına sağlık. Sağ ol, var ol.
Tamam.
İyi yıllar tekrar.
Devam edelim. İyi yıllar.
Sağ ol Barış, iyi seneler.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Hakikaten yani çok net bir şekilde duygularını da katarak çok da güzel şekilde ifade etti bu konuyu.
İyi yıllar.
Son derece önemli olan bir konu. Abdülkadir Parmak, bakalım ne olacak bu durumun geleceği, hep birlikte göreceğiz ama yani anlattığı şey çok vahim, çok ağır bir durum.
Yani ya bu tepki, yani bir kere daha söyleyelim.
Yani anladığım kadarıyla eşinin sosyal medyasına,
Oy, ya, sonuç olarak sosyal medya tepkisi ya da genel tepkilerden dolayı ayrılmak istiyor yani.
evet, tepkiden de ziyade daha ağır şeyler.
Ya az önce bahsettiğimiz ya ağır ya, ya tepki derken ben hepsini hepsini içine katarak şimdi e, hakaret falan onlara çok girmiyor ama tepki derken şimdi bir tepki vardır, seni yaralar, beni yaralamaz.
Tepki olur da yani evet.
Anlatabildim mi? Bu hani insan demek ki yaralı, bak demek ki duygusal olarak bir kırılma yaşamış.
Bence tepkiden daha ötesi var. Yani bu kararı bu kadar etkiliyorsa sıradan bir eleştiri tepki değildir yani. <clears throat> Yazı yazma bazen hakaret noktasına varan insanın...
İşte hayır, hakareti de katarak söylüyorum. Ben genelde hepsine tepki dedim, hakaret, tepki hepsini bir arada çok güzel bir konu açtın işte az önce. Üzerine Fenerbahçe örneğini verdik. Fatih Doğan işte dedi ki kulüplerin bu konuda çok ciddi daha paralar harcaması lazım, birimler kurması lazım ve somut örnek işte konuştuğumuzun somut örneği. Ya bu, bu böyle gitmez yani.
Bir şey daha söyleyeyim. Ee, sosyal medyada biz de ben de kullanıcısıyım. Yani e, şunu artık e, ülke olarak bu bir özgürlüklerin kısıtlaması değil. Yani başkalarının alanlarına, özgürlük alanlarına müdahale etmeyi kendine hak görüyorsun, özgürlük görüyorsun. Kadına, erkeğe, çoluğa, çocuğa, sporcuya, siyasetçiye kontrolsüz ve bir şekilde troll hesaplar üzerinden, bazen maskeli, bazen maskesiz, bazen kendi ismin üzerinden e, hakaretler ediyorsun, küfürler ediyorsun e, ve bu alanı da kendine hak görüyorsun. Aslında hak ve özgürlük değil bu. Bu, bu tamamen başkasının hakkına, özgürlüğüne
Değil tabii, değil.
Ya insanlar insanlar o kadar
e, saldırıdır. Bunun yasalarla da bir şekilde ağır müeyyidelerin oluşturulması lazım.
Mutlaka.
Bunların yanlarına kar kalmaması lazım. Ama diğer taraftan profesyonel anlamda şunu söyleyelim. Kulüplerimizin de oyunculara, takımlara mentor desteği, iletişimci desteği, bu konuyla ilgili çok paralar kazanıyorlar. Yani çok cüzi maliyetler bunlara sağlayabilir. Onların eğitilmesi. Yani bu Abdülkadir olayı başka bir örnek artık. O zaten çocuk değil. Genç, olgunlaşmış, yani belli bir yaşa gelmiş, çok değerli bir isim. Bu kadar reaksiyonu gösteriyorsa canı yanmış belli ki.
ya insanlar yani giydi, giydiğimiz kıyafetlerden bile şimdi kravatımın rengine bile Eleştirenler var yani.
Reklam gitmemiz gerekiyor, çok kısa. Yazmışlar mı hakikaten?
Evet.
Vallahi.
Yani sarı lacivert kravat güzelse takarım, sarı kırmızı takarım, siyah beyaz takarım, bordo mavi.
Ha, Kayserispor'a mı şey yapıyorsun?
Tabii yo. Ben yani o kadar olaya kötü
Peki.
E, espri yaptım.
bakıyoruz ki, o kadar kötü ki yani olaya bakış açımız. Bu hastalıklı ruh halinden kurtulmamız lazım yani.
Peki bir ara verelim. İki dakika sonra yine karşınızda olacağız.